Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Efendim merhabalar sevgili izleyenlerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize sevgiler, saygılar, canı gönülden sevgili izleyenlerim. Mutfakta hazırlıklarımızı yaptık. Tabii güzel bir gün. Şöyle neler var bugün? Ve pazılı güzel bir köfte efendime söyleyeyim hazırlayacağız. Şurada 500 gram tavuk kıymamız vardır. Tavuk kıymasının içerisinde tuz, karabiber yeteri kadar, yeni bahar, köri ve bir araya getiriyorsunuz. Bir adet de yumurta iyice yoğurduktan sonra bir tarafta bekletiyorsunuz. Burada yarım bardak pirinç var sevgili izleyenlerim. Yarım bardak pirinci iyice yıkadıktan sonra bir bardak suyla şöyle haşlayıp şöyle bir kaynamaya başladıktan itibaren bir kenara alıyorsunuz. Orada bekletiyorsunuz. Bir adet soğanımız var. Yeteri kadar tuz kullanacağız. Yeteri kadar yağ kullanacağız. Onun haricinde burada iki bağ pazımız var. Onları yıkadıktan sonra haşladım. Orada kendi suyunda şöyle tingir tingir haşladıktan sonra oraya bıraktım. Burada da bir kaşık un kullanacağız tabii ki. Bunları kullanırken de tabii neyin nerede ne zaman kullanılması gerekiyorsa o zaman tabii bunları sırayla kullanacağım sevgili izleyenlerim. Ya soğanı soteleme yöntemiyle kavurursanız dahi onun yağını yaktığınız zaman efendim bütün özelliklerini kaybeder. Çünkü o oradaki tencerenin içerisindeki bulunan bütün malzemelerin özelliğini kaybetmiş olur. Hemen evet şuradan başlayalım. Şimdi burada tabii ki tavuk kıymam var. Bunun içerisinde yeniden bahsedelim. 500 gram burada tavuk göğüsü var sevgili izleyenlerim. Onun içerisinde bir çorba kaşığı pul biber var. Bir adet yumurta var. Tuz var, karabiber var, köri var, yeni bahar var. Yeteri kadar ilave ettim. Ve bunların hepsini bir araya getirdikten sonra gördüğünüz gibi bunları yoğurduk. Şimdi burada yarım su bardağı pirinç var. Yarım su bardağı pirinç bir bardak suyun yıkadıktan sonra bir bardak suyun içerisine bırakıyorsunuz. Bir kabın içerisinde onun kaynamasını sağlıyorsunuz. Kaynattıktan sonra bunu ocaktan alıyorsunuz tabii. Bir tarafta soğumaya bırakıyorsunuz. Durum böyle. Şimdi bunları hazırladıktan sonra tabii ki köftenin içerisinde eklemiş olduğum tuz, karabiber var. Onun haricinde çeşitli baharatlar var. O ve çeşitli baharatların haricinde de orada un kullanacağım sevgili uzanlarım, sevgili izleyenlerim. Bütün malzemeyi birleştirmesi açısından. Pirinci de çok Pişirmiyorsunuz. Sebebine gelince tabii ki kaynattığınız zaman çok püre kıvamına gelir. Biraz diri olmasını sağlamanız gerekiyor. Bakın şöyle aşağı yukarı bir tepeli kaşık şeklinde bir un ilave ettim. Buradaki bütün malzemeleri şimdi efendim bir arada yoğuracağım. Yoğurduktan sonra küçük küçük köfteler hazırlayacağım. Hazırlamış olduğum köfteleri bir tarafta beklerken tabii ki daha sonra efendim bunun pazısı var, diğer malzemelerimiz var. Hepsini bir araya getireceğiz. Bir tencerede birleştireceğiz. Tencerede birleştirdikten sonra neyin nasıl olduğunu o zaman programımızın sonuna doğru görürsünüz. Şimdi evet, çok özel bir yemektir. Çok özel bir yemektir. Pazıyla tavuk birbirlerine çok yakışır. Çok yakışan bir malzeme grubudur bunlar. Onun için bu şekilde hazırlamış olduğumuz, şimdi bunu biraz daha yoğurup ondan sonra elimi zaman zaman soğuk suyun içerisine batırıp bunun kıvama gelmesini sağlayacağım. Kıvama getirdikten sonra köfteler hazırlayacağım. Hazırlamış olduğum köfteleri bir tarafa bırakacağım. Yani ellerinizi ıslatarak hangi köfte olursa olsun şöyle bunun üzerine bırakmanız gerekiyor. Bu şekilde yani zaman zaman elinizi ıslatıp burada bir bütünlük sağlamanızı sağlayacaksınız. Ve burada bir bütünlük sağladıktan sonra koparmış olduğunuz şu köfteleri efendime söyleyeyim bir kabın içerisinde toparlayacaksınız. Toparladıktan sonra da evet onları tabii ki ne yapacağız? Bir tane tencerede birleştireceğiz bunları. Şöyle alalım. Bir tane bıraktık ve buradan hemen başlıyoruz seri imalata. Bunları bir arada toparlayıp ve ondan sonra da daha sonra da bunları pişirmeye başlayacağız. Şimdi pirinci çok pişirdiğiniz zaman dediğim gibi çok pişirmemiz gerekiyor. Sevgili izleyenlerim, şimdi hemen köfteleri hazırladık. Tabii ki bir araya toparlamamız gerekiyor. Şöyle 4-5 yemek kaşığı kadar sıvı yağ bıraktık. Suyumuz kaynadı ve bıraktıktan sonra onun içerisine efendime söyleyeyim burada bulunan bir tane soğanımız var. Bakın bu soğanı minnacık minnacık doğruyorsunuz. İki bağ pazımız var. Onları çok iyi yıkadıktan sonra hiç su ilave etmeden kendi suyuyla bir tencereye bırakıyorsunuz. Yani kendisini yıkamış olduğunuz sıktıktan sonra onu bir tencereye bırakıyorsunuz. Üzerine şöyle bir çimdik tuz ekledikten sonra tencerenin kapağını kapatıp o tencere zaten yavaş yavaş ısındıktan sonra 10 dakika gibi bir süre o tencerenin içerisinde pazılar özelliklerini kaybedinceye kadar bekletiyorsunuz ve özelliklerini kaybettikten sonra da alıyorsunuz bunları. Şimdi burada soğanı tabii ki ilave ediyoruz. Burada pazılar var gördüğünüz gibi. Efendim pazıyı şöyle kıymamız gerekiyor. Kıydıktan sonra da tabii ki küçelmesi lazım boyut olarak ve bunu daha sonra oradaki malzemeyle birleştireceğiz. Oradaki malzemeyle birleştirmeden evvel şimdi burada tabii gördüğünüz gibi soğanı kavuruyoruz. Soğanı kavurduktan sonra o soğanın içerisine soteleme yöntemiyle işini hallettikten sonra onun içerisine tabii ki biraz su ekleyeceğiz. Suyla beraber kaynarken onun içerisine de köftelerimizi ilave edeceğiz. Köfteleri ilave ettikten sonra köfteler şöyle biraz kendine gelecek ve ondan sonra da onun içerisine pazı ve yeteri kadar tuzu ilave ettikten sonra pişmeye bırakacağız. Pişirildikten sonra da zaten ön hazırlık olarak içerisinde pirinç zaten iyice yumuşamış vaziyette. Bütün malzemeyi bir araya getirdikten sonra zaten kısık ateşte 30 dakika gibi bir süre hepsini bir arada pişireceğiz sevgili izleyenlerim. Ve ondan sonra ağız tadıyla çok güzeldir. Herkese tavsiye ediyorum. Yağını az kullanırsanız diyet olarak kullanabilirsiniz. Evet, bakın soğan diyorum. Soğanı kavururken yağı yakmadan soğanı kavurmak, soğanı karamelize etmeden yemeği yapmak ve bunları da gördüğünüz gibi soğan özelliğini çok kaybettikten sonra şöyle yandıktan sonra hani bizim Anadolu'da bir tabir vardır. Anık derler, anık. Anık şeklinde işte bilinçsiz bir şekilde hazırlanan işlemlerden bir tanesidir sevgili izleyenlerim. Evet, hemen şöyle yeteri kadar kaynar suyumuzu bırakıyoruz. O kaynayan suyun içerisine efendime söyleyeyim burada bulunan köfteleri şöyle tek tek bırakacağız suyun içerisine. Bıraktıktan sonra da evet şu şekilde aynısını yaptığınız zaman herhangi bir problem yok sevgili izleyenlerim. Onlar şimdi zaten suyu gördükten sonra herkes toparlanmaya başlayacak. Şöyle alıyorsunuz bir kenarlara ve bunlar bir kenarlarda şöyle pişerken siz de değer işlemlerinizi yapacaksınız. Şimdi burada kaynama başladı. Evet, kaynamaya başladı. Bütün malzemeleri içerisine ilave ettik. Tekrar anlatacağım bunu. Tabii ki burada kaynayan suyun içerisine ilave ediyoruz köftelerimizi. Tavuk köftesidir sevgili izleyenlerim. İçerisinde bulunan 500 gram tavuk kıyması, bir çorba kaşığı pul biberimiz var. Karabiber, yeni bahar, kimyon, köri bunları ilave ettik. Bir adet de yumurta, aldığı kadar bu malzemeleri ilave ettikten sonra 500 gram da tavuk kıymamız var. Hepsini bir araya getirdik. İyice yoğurduktan sonra beklemeye aldık. Ve beklemeye aldıktan sonra da gördüğünüz gibi bunları ceviz gibi parçaları daha küçük de hazırlayabilirsiniz. Burada biraz zaman almamasından dolayı, zaman alacağından dolayı biraz daha büyük yaptım. İşi sayıyı azalttım. İşi çabuklaştırmak açısından. Daha küçük küçük minnacık minnacık da hazırlayabilirsiniz. Durum böyle. Şimdi bunların hepsini bir araya getirdik tabii. Bunların hepsini bir araya getirdik ama burada da efendim kurabiyemiz mis gibi oldu. Mis gibi. Tabii ki hem limonun vermiş olduğu o mayhoşluktan dolayı kaynaması için hem de sevgili izleyenlerim kabartmadan dolayı. Şimdi bunu bakın hiçbir şey ilave etmeden bu şekilde birkaç dakika kaynatacaksınız. Bütün malzemeler özelliklerini kaybettikten sonra birazcık da tuz ekleyelim. Tabii tuzumuz tuzu köftenin içerisinde de olduğu için az tuz kullanırsanız daha iyi netice alınır. Ve şimdi orada pişirilen yani o tencerenin içerisindeki köftelere bakın. Efendim yok efendim dağıldı falandır filandır meselesi yok burada. Şimdi suyun içerisine geçtikten sonra zaten bütün malzeme kendisini toparlar. Hiçbir zaman için bırakmaz. İçerisinde bulunan pirinç, yarım su bardağı pirinç ve yarım su bardağı pirincin içerisine bir su bardağı yıkadıktan sonra bir su bardağı suyla haşlıyorsunuz. Yani kaynatıp ocaktan alıyorsunuz ve aynı suyun içerisinde beklemeye başlıyor. Orada beklerken siz de efendime söyleyeyim tabii ki soğuması gerekiyor. Şimdi burada o soğurken de sevgili izleyenlerim sıcak sıcak olarak köftenin içerisine eklemeyeceksiniz. Evet, gördüğünüz gibi yani kıymanın içerisine eklemeyeceksiniz. Kıymayı ayrı bir kabın içerisinde iyice yoğurduktan sonra daha sonra bir araya getiriyorsunuz. Veyahut da soğuttuktan sonra hepsini bir araya getirip iyice yoğurduktan sonra bir kaşık da tepeli un ilave ediyorsunuz. Ve bunlarla beraber elinizi zaman zaman suya bandırıyorsunuz. Bandırdıktan sonra karıştırıyorsunuz ki kıvama gelmesi açısından. Ve daha sonra bakın köfteler hepsi boyutları belli, şekilleri belli. Hemen toparladılar kendilerini sevgili izleyenlerim. Tamamen tabana oturmuş vaziyetteler. Şimdi biz bunun üzerine buradaki bu pazıyı ilave ediyorsunuz. Evet, malzeme kendini toparladıktan sonra haşlamış olduğumuz ön hazırlık olarak yani 10 dakika kaynar suyun içerisinde bekletmiş olduğumuz pazıyı ilave ediyorsunuz. Bu pazı bunun içerisinde bütün malzeme kaynamaya başladıktan itibaren kısık ateşte 30 dakika gibi bir sürede bunları kısık ateşte pişireceğiz. Ve ondan sonra ağız tadıyla özellikle güzel bir yemek hazırlamış olacağız. Tenceremizin kapağını da kapatalım. Şöyle kaynadıktan sonra zaten kısık ateşe alacağız. Şuraları toparlayalım.
Evet sevgili izleyenlerim, şimdi şu köftenin başındayken of be, bunun yanına güzel de bir süzme yoğurt da gider. Şimdi anlatalım köfte. Efendim güzel bir tavuk köftesi. Tabii ki tavuk göğsünden yapmanız gerekiyor. Ben burada kendim hazırlıyorum. Yarım kilogram tavuk göğsü, bir adet yumurta, bir kaşık tuz, kimyon, karabiber, yeni bahar, köri, bunları ilave ettikten sonra ben hepsini rondodan geçirdim. İsterseniz kıymayı çektikten sonra bütün malzemeyi bir araya getiriyorsunuz. Bir su bardağının yarısı pirinci yıkadıktan sonra süzüyorsunuz. Bir kabın içerisine bırakıp üzerine bir su bardağı kaynar suyu bıraktıktan sonra şöyle ocağın üzerine alıp kaynatıyorsunuz ve ondan sonra alıyorsunuz ocaktan. Bir tarafta bekleyip o hem suyu çekecek hem de yumuşayacak. Yumuşadıktan sonra, soğuduktan sonra kıymayla beraber içerisine katıyorsunuz. Bir kaşık tepeleme un ve elinizi zaman zaman soğuk suya bandırarak böyle güzelce yoğuruyorsunuz ve beklemeye alıyorsunuz o köfteleri. Bir tarafta beklerken, bir tarafta beklerken sevgili izleyenlerim, siz de o arada pazıyı iyice yıkayıp tane tane yıkadıktan sonra, sakın doğramayın. Tane tane yıkadıktan sonra süzüyorsunuz. Bir kabın içerisine bırakıp bir çimdik tuz ekledikten sonra kapağını kapatıp ocağın üzerine bırakıyorsunuz. 10-12 dakika civarında o kendi suyuyla böyle rengini değiştirecek ve alacaksınız. Suyunu süzeceksiniz. Süzdükten sonra doğruyorsunuz onu ve beklemeye alıyorsunuz. Şimdi bir tane şöyle 4 yemek kaşığı sıvı yağ tencereye bırakıp onun içerisine bir tane soğanı yemeklik doğradıktan sonra soğan kıvama gelinceye kadar soteliyorsunuz ve daha sonra onun üzerine şöyle bir bardak kadar kaynar suyu ilave edip kaynar su kaynamaya başlayınca malzeme onun içerisine yapmış olduğunuz misketten biraz büyük, küçük nasıl isterseniz hazırlamış olduğunuz o köfteleri içerisine bırakıyorsunuz. Köfteler kendini toparladıktan sonra onun üzerine de doğramış olduğunuz pazıları bırakıp kapatıyorsunuz. Kaynamaya başladıktan itibaren ocağı kısarak 30 dakika civarında kısık ateşte bunu pişiriyorsunuz. Aheste aheste tadını çıkara çıkara pişiriyorsunuz. Ondan sonra da servis ederken de yanına bir kaşık süzme yoğurtla servis ederseniz nasıl yakışır biliyor musunuz? Aman ya Rabbim nasıl yakışır. O ayrı bir şey. İçinde bulunan tabii ki ne var? Bir de efendim pirinç var. Çeşitli baharatlar var. Bunların hepsini bir araya getirdik ve şöyle bir bakalım. Köftelerimiz dağılmış mı? Köftelerimizin son durumu nasıl? Bakın köftelerde dağılma var mı sevgili izleyenlerim? Yok, ben yaptım köfteyi. Efendim köfte parçalandı. Bu köfte estek oldu, köstek oldu meselesi yok burada. Evet, bu şekilde hazırlıyorsunuz. Evet, bunun üzerine de şimdi bir parça da yoğurt bırakacağım. Yoğurdu bıraktıktan sonra pişmiş olan bu malzeme efendim bakalım yavaş yavaş tabii ki programımızın sonuna geliyoruz. Şöyle bırakalım. O orada kalırken kapağı kapatıp ocağı iyiceme kısalım.
Efendime söyleyeyim. Bir kaşık süzme yoğurt. Şimdi beni şey yapmayın da marka gözükmesin süzme yoğurdun. Marka gözükmesin. Efendim bir de RTÜK'le benim hadi iyi geçindim bugüne kadar da yani bir problem olmasın. Evet, doğru söylüyorsun. Evet efendim şöyle bir kaşık da süzme yoğurdu bıraktıktan sonra bu güzelim yemeğin üzerine, evet mis gibi oldu. Maşallah sübhanallah, İnşallah nazar değmez. Tabii ki çalış senin de olur meselesi. Evet, bunu güzel hazırladıktan sonra ağız tadıyla öyle güzel bir efendim işlem yaptık. Şimdi süzme yoğurt olunca hemen yanına bırakıyorsunuz. Süzme yoğurt yoksa kenarına bırakıyorsunuz. Çünkü süzme yoğurt akıcı değildir. Ama normal yoğurt akıcıdır. Kenarlarına akar. Bir görüntü kirliliği olur. O zaman yanına bırakın. Ama süzme yoğurt varsa tam üstüne bırakın. Birazcık da pul biber değme benim gamlı yaslı gönlüme. Evet, güzel bir yemek olmuş olur. Güzel güzel. Yine koştura koştura geldik sevgili izleyenlerim bir programımızın sonuna.